Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Tabii ki de Dream League Soccer iki bin on dokuza devam edeceğiz. İnşallah final gelir. Bildiğiniz gibi final, finale yükselmiştik. Hemen görmeyenler için şöyle, ay bu değil. Şöyle Arsenal'la finale yükseliriz. İnşallah. Kameramda inşallah görün bozukluk yoktur ve başladık Tondela. Ya ezik bu. Kanala like atmayı unutmayın. Ne biçim sahaydı lan bura? Bu benim saham değil valla.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams.
Bunların sahası. Ben sadece azıcık sahamı değiştirdim, o kadar.
Striker's ball.
Verdim.
Can he finish it? And there's the shot.
Ve son anda kaleci çıkarıyor.
Good save. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Tekrar söylüyorum, kanala like atmayı unutmayın.
Let's take another look.
İnşallah finale kadar yükseliriz. Yükseldikten sonra da.
Now it's Coutinho.
Bu arada oyun küçülmüş mü lan? <laughs> Neyse devam.
He's cut it back inside.
Aa, veremedim veremedim. Bir daha verdim.
The keeper's blocked that.
Oo, gole gel.
Goal!
Gole gelir misin?
Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper...
Aa, Wilson atmış. Oo. Şuna bak şuna. Bak bak. Şuradan attım golü bak. Bak. Bastım şuradan. Ama sonra da Costa'ya değmiş. Ama yine de Wilson atmış. Uf. Gole gel be.
And the crowd have found behind their team now they've got their goal.
Tomane başlatıyor.
We're back underway. Good ball.
Böyle iyi bence.
Hernandez with the tackle.
Aradan da size bakıyorum. Verdim.
Ball. Can he finish it?
Şöyle de gördüm.
Coutinho fires one.
Ah! Nasıl girmedi o gol? Fernandez bir top alacak mısın ya? Bak şimdi Fernandez'i niye oynatıyorsam elli yedilik adam, altmışlık adam var, onu oynatıyorum ama neyse.
And he stayed onside.
Şimdi yerden orta ve abi ne oluyor lan?
He must score. Costa. Well, the keeper was well beaten. The referee has indicated a corner.
Aa!
Now, what can they conjure up from this set piece?
Kullanamadım galiba.
Corner taken long.
Şuraya.
Coutinho fires one. Out of the danger zone there.
Of. Garip golle bir sıfır öndeyiz.
Costa. Great take. Is this the moment?
Öf be.
No messing about there. Clean finish.
Plaseye gel. Ya da plase değildi aslında. İkinci golümüzü atıyoruz. Şöyle bakıyoruz. Nasıl atmışız? Normal. Lan ne oldu?
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Oh, he did really well there. Oh.
Gördüm şöyle. Hadi.
Now it's Coutinho.
Dur dur.
This player is taking on. Oh, he must score. Coutinho fires one. Well that's high and won't trouble the keeper.
Aa abi öne çıksaydı ya.
Let's see that again.
Goldü de üç sıfırda da ama öne çıksaydı o da gol olacaktı zaten.
Launched upfield by the keeper.
Öne çıksaydı bile gol olacaktı. Bir şans daha değerlendirelim dedim ama olmadı.
Well cut out.
Verdim. Tekrar Coutinho.
He's onside here. What a chance.
Çıktı.
Coutinho fires one.
Gol be!
And that is a fantastic.
Çıkınca işte atıyoruz.
Let's take another look at that.
Dur nasıl attım? Bu arada canı sıkılanlar var mı? Yoruma yazsın böyle. Ya abi görmek istemiyorum ben golleri falan. Zaten gördük. Sen görmek istiyorsan bilmem diye.
It's just one after the other.
Ya ben görmek istiyorum ama sizin siz yazarsanız isterseniz şey yapabilirim ben sadece.
This team, the manager will be ecstatic. Oh, determined challenge there.
Nasıl attım, nasıl değerlendirme falan yapacağım.
Oh, he did really well there.
İşte boş verin ya. Ben ne dediğimi bilmiyorum.
Now it's Coutinho.
Geldim. Gördüm.
What an opportunity!
Abi böyle bir şey yok ya.
Oh, well timed.
Verdim ama verdim ben verdim.
Oh, determined challenge there.
Ee, şimdi
And there's a look. Is this the moment? Ball with a shot. Good effort there. The referee has indicated a goal kick.
abi niye kötü vurdun ya?
Let's see that one again.
Şuraya bakar mısın abi? Dur birazcık hızlandırık. Bak şurada niye kötü vurdun ya? Ben oraya vurmadım. Abi sürekli yön değiştirip duruyor. Neyse devam.
Cleared forward by the goal. And there's the half-time whistle.
İlk yarı bitiyor.
Plenty of good football between these two teams. Let's hope the half...
Bence güzel oynadım yani ilk yarıya. Ama okey. Ya internet yok ya. Ha tamam geldi. Ama mobilen internetli ama.
They've made just one change for the second half.
Galiba.
Well, it's three nil.
Neyse devam.
Surely no chance for a comeback for the losing team.
Hayır hayır hayır.
He must score. Oh, that's brilliant goalkeeping there.
Uf Kepa. Ben kendi kaleme gidiyorum. Neyse.
Now it's Coutinho. Great technique. He's found an opening. Coutinho fires one. What a finish.
Bence iyi oynuyorum yani.
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
İyi oynamıyorsun. Yoruma bana göre iyi oynuyorum.
Let's have a look at that one again.
Bakayım.
Ama şöyle çok fazla olmuyor Dream League, Dream League'de.
A tactical change here then.
Dream League diyorum bazen ya.
And the referee gets the game going again.
Dream League'de diyebiliyorum. Neyse.
Oh, he did really well there.
Yine aldım.
Costa.
Burada bu arada arkadaşlar benim Dream League'de rekorum, rekorum yedi sıfır.
Great chance. They're going for goal.
Bunu hatırlatayım.
Oh, well timed.
Sadece yedi sıfır, başka yok. altı sıfır var.
What a well-timed tackle.
Sadece yedi sıfır abi.
Costa. Oh, he must score. Costa. And this is a world-class finish.
Normalde A'ya basıyordum. Bu zamanlar artık B'ye basmaya, B'ye basıyorum.
Let's take another.
Bakalım. Şurada kutuyu yere kaptım. Köşeye bıraktım abi. Bu kadar basit.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Böyle oynayacağınız işte.
Yet another goal from this brilliant player.
Burada kardeşime Resul Kamac'a da abone like atmayı unutmayın.
Now it's Coutinho.
Ömer'e de, Ömer Kamac'a da abone like atmayı unutmayın.
That's good link up. Gets the shot in. Just the keeper to beat.
Hadi be, dur, nasıldı o?
Easy for the goalkeeper there.
Gerçek bakmam gerek, bir dakika. Ona bakmam gerek, dur bir. Şurada pası verdim. Orta. Abi göğsü, göğsüyle şey yapmış. beş sıfır devam ediyor.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bir kere sekiz sıfır yapamadım.
Striker's ball.
Neyse maç devam ediyor ve
He's found an opening. And that is a fantastic.
altı sıfır. Aa, yedi sıfır yapıyorum. Abi rekor olur mu lan?
Let's see a replay of that crucial goal.
Bir dakika.
And the manager's making a change here.
Rekor olur, rekor olur mu?
The referee gets the game back underway.
Bir dakika.
He showed a bit too much to the opposition there.
Verdim.
Now it's Coutinho.
Dur dur, rekora gideceğim.
Oh, there's an opening here. Coutinho fires one.
yedi sıfır.
And this player's on form.
Abi sekiz sıfır yapabilir miyim?
Three of the best best.
sekiz sıfır ise en iyi rekorum. sekiz sıfırı videoda yapabilir miyim?
And here's a build-up to the big goal.
Dur.
He keeps adding to his team's tally.
Abi sekiz sıfırı videoda yapacağım.
It's becoming a rout.
Of, artık isim vermiyorlar. Hayır ya. Abi sekiz sıfır yapacağım şurada ya.
Well cut out.
Hadi bitme süre.
Oh, he did really well there.
Lütfen sekiz sıfır yapayım.
Costa.
Hiç sekiz sıfır yapmamıştım.
And he's looking, surely now. Ball with a shot.
sekiz sıfır.
This is a world-class finish.
Abi sekiz sıfır yaptım. ona sıfır olursa efsane ama ona sıfır olmaz çünkü zaman yok, hatta bitti bile.
Let's see that one again. So, we're off again here.
Artı dört dakika vermiş bir de. ona sıfır yapmamı istiyorlar. Yaparsam ne olacak lan?
They're appealing, but he's onside.
Adam bir şey vermiyorsunuz.
Costa. And it's opened up here. Here's the shot.
dokuz sıfır abi, ne oluyor lan?
Three goals to the player in top form. He's been prolific today. This team will be proud to see the back of this player as he gets his hat-trick.
on sıfır yapamayabilirim bence.
The referee gets the game back underway.
Hadi ya.
What a well-timed tackle.
Bitme.
Or
on sıfır.
The shot's on. Shoots.
on sıfır.
Oh, it's a goal.
Abi on sıfır yaptım.
Simply no messing about there.
Ömer git.
Clean finish. Oh, we need to see that goal again.
on sıfır yaptım. İlk defa on sıfır yaptım. Şu skora bak.
And the referee gets a game. The final whistle here means they've done it.
Abi şu skora bakar mısın? ona sıfır.
They are promoted to Division three after winning the Academy
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de final. Final on sıfır yendim oğlum, zaten ezik takım.
Been waiting for. As this team Academy Division Champions.
Tottenham'da finale çıkar mı? Aslan ki oğlum bu. Aslanın gücünü göstereceğiniz öyle. ona sıfır. Wilson, Costa dört gol, Coutinho üç gol, Moura iki gol. Oho. Üf. Bir tane de bonus kasalım. Bir tane de bonus kasalım arkadaşlar. Abi on sıfır ya. on sıfıra bir beğeni patlaması gelir mi? beş. O beş bin like istiyor. on bin like, hadi bakalım. on bin like beğeni patlaması. Abi on sıfır. Bu arada arkadaşlar videolar uzun olacak. Yani iki video yapıyor. İki şey oyun oynuyorum. Bundan sonra bir oyun oynayabilirim yani. Yani artık bir oyun oynayacağım. Çok uzatmak istemiyorum ve kimleyim? Kazanırsam kimleyim? Bakmıyorum. Arsenal. Arkadaşlar Arsenal diğer videomuzda finale çıkacağız. Bak finale çıkacağız Arsenal. Art- zaman geçti artık, çok uzun oldu. Arsenal'le finale çıkacağız abi. Bundan sonra artık birer birer yapacağım da çok uzun oluyor video. Arsenal'la bak. Arsenal'la. Abi bir kere ya kaç kere ben şampiyon oldum. Süper Lig, e, Süper Lig diyorum. Şu işte Küresel Mücadele Kupası. Ben bunlardan bir sürü şampiyon oldum. Abi Arsenal ya. Oynasak mı? <laughs> Yok abi bu kadar yeter bence. Neyse arkadaşlar kanala like atmayı unutmayın. Bu tür videonun devam gelmesi için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şampiyonlukta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.